Evet dostlar, ne yazık ki hedefim olan Alpagut köyüne başka zaman ertelemek durumunda kaldım. Çünkü yanımdaki su bitti. Yeteri kadar kalmadı. Ben de o yüzden dedim ne yapalım. Aşağı bir köye indim, daha yakındaki olan bir köye. O köyden Ağrı ırmak vardı bizim burada. Kızılırmak var şu an Çorum, Osmancık ilçe sınırları içerisinde olduğumuzdan dedim bir ırmağa o tarafa gideyim. Şöyle bir kahve bir demledim. Şöyle şu güzelim ırmakta bir kahve keyfi yapalım dedik. Yol kenarında kalıyor ama olsun, sıkıntı değil. Şöyle şu ırmağın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle oltam da yanımda, birkaç atacak yapacağım. Bilmiyorum artık balık alabilir miyiz? Su üstü sahtelerim var. Silikonlar vesaire. Yem yok ama sahte balıklarla bakalım. Kandırabilecek miyiz balıkları? Şöyle. Şu burayı söylemedim herhalde. Burası da görmüş olduğunuz bu komple yeşillik. Alabildiğine gidiyor ta Osmancık'a kadar. Kilometrelerce. Bunlar da hepimizin bildiği çeltik herhalde ya. Sazlık mı çeltik mi? Genelde çeltik oluyor ama. Yani pirinç tarlaları. Görmüş olduğunuz gibi. Şu manzara eşliğinde şöyle bir kahve içelim. Evet dostlar, olta atmıştım. <laughs> Oltaya bir tane <laughs> küçük bir tane yayın balığı geldi. Bu görmüş olduğunuz balık 3 metre 4 metre boylara kadar ulaşabiliyor. Ağırlığı 60, 70, 80 kilo civarı olabiliyor. Hemen bunu şimdi zarar vermeden doğaya geri salıyoruz. Daha şimdi aldım. Bunu da çekebilir miyim bilmiyorum ama şöyle yapalım. Lan dur lan dur lan. Ay.
Tamam, kameraya ne olmuş lan? Evet dostlar, şöyle dikkatlice yavaştan salıyoruz ve gidiyor. <laughs> Çok iyi be. Evet dostlar, kamp alanından çıktım. Şu an otostop çekmeye çalışıyorum. Bakalım, bu benim uzun zaman sonraki ilk otostop deneyimim olacak. Bu şapka da kafamı kocaman gösterdi ama aslında maksat güneşten korusaydı. Burada pek genelde durmuyorlarmış ama bilmiyorum, bakalım. İnşallah şansımıza duran olur. Osmancık'a kadar bu şekilde gitmeyi düşünüyorum. O da alan olursa. Hadi hakkımızda hayırlısı. Yolda böyle. Tertemiz. Bakalım, gelen giden yok. Şu an pandemi süreci yavaş yavaş bitmek üzere. Bu süreçte de aslında pek otostop hani aklı mantığa sığmıyor gibi gözükebilir ama ertele ertele zaten bir sene daha ertelemiştim. Artık yollarda olmanın vakti. Öyle ya da böyle bir şekilde. Bakalım. Evet dostlar. <laughs> Otostop çekiyordum. Bayağıdır bekledim. Gelen olmadı. Biraz az ileri doğru yürüyeyim dedim. Ve şöyle bir dalları olgunlaşmış dutlarla dolu bir dut ağacına rastladım. Alabildiğine gidiyor. Sabah kahvaltı yapmamıştım. İyi oldu. Zaten bunlar burada dökülüyor. En azından biraz yiyelim de nasibimiz olsun ha. Evet dostlar, bugün neredeyiz? Bugün benim çok sevdiğim Ayşe teyzemin evinde, bahçesindeyim. Şimdi size onun ne emeklerle yıllardır uğraştığı bahçeyi göstermek istiyorum.
Girişte bizi güller karşıladı. Asmalar var. Şuradan nanelerden bir başlıyoruz. Şu kayısı galiba aşılanmış. Şu da kayısı aşılanmış. Burada naneler var. Şurada büyük bir asma var. Sağlam bir asma, iki tane. Üzüm asmaları. Ve bu da erik ağacı mı acaba? Eriğe benziyor ama. Şurada bir siyah erik ağacı var. Bunu tam çilek gibi bir şey ama bu tam çıkartamadım. İşte burası böyle komple asma. Şurada güzel bir tane kiraz ağacı var. İleride bir tane vişne. Şu arada da vişneler var. Bir tane çam oradan serpilmiş. Ayva ağacımız var. Daha olmadı. Bu ağacı bilmiyorum. Burada güzel maydanozlarımız var. Tohuma çalmış. Aman. Marul. Ve şu yeşil soğanların, ekmek soğanların. Tohum mu teyze bunlar, ekme mi?
Ekmek soğan.
Ekme değil mi? Ekmek soğanların güzelliğine ne demeli? Şunlara tohuma kaçmış gördüğünüz gibi.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> Beni alma sakın ha.
Teyzem video çekiyorum. Tamam seni almıyorum.
Birden konuşuyor sandım.
İşte burada da bebek, sol tarafta domatesler etrafında. Ortada biberler. Şurası da aynı şekil. Etrafında domates, ortası biber. Teyzem bu ne ağacıydı?
Armut.
Armut. O zaman diğeri de armuttu.
Armut ayrı.
Bu ne? Bu da elma mı? Elma mı bu? Nasıl elma bu ya? Olacak mı da? Taş gibi. Burası boş da. Yine bir ayva ağacı daha. Bir armut ağacı daha var. Şurada küçük bir tane şeftali mi bu? Aynen. Yo. Aynen şeftali ağacımız var. Bahçe yine bir ayva ağacı. Ve güzel bir, bu da kayısı herhalde. Badem derler. Bu da aynı şekil. Şunların güzelliğine ne demeli. Ve şurada bir erik ağacı var. Acıymış erik ama daha olacak bu. Daha sert gördüğünüz gibi. Şu güzel mübarek. Şu dallara ne demeli. Dolu dolu.
Şurada küçük bir tane incir ağacımız var. Şuradan şöyle bir atlayalım. Şurada büyük bir tane kayısı ağacımız var. Güzel kayısı ağacı. Şurada da aynı şekil. Ve buralarda üzüm bağı. Şu üzüm bağı şu içeriye doğru devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Şurada bir tane kavak bitmiş. Küçük bir tane kavak var. Burada da ne girişte de vardı, göstermedim. Bir dut ağacı var. Dut buralarda bayağı fazla var. Yine bir dut ağacı ve yanında bilmediğim bir iki tane daha ağaç var. Arada bir tane daha var ama gayet güzel. Teyzem yaklaşık 58 yaşında, 60 merdiven dayamış. Hala ama gördüğünüz gibi bu toprak, buradaki bütün bitkiler, ağaçlar hep onun elinden çıkma, onun eseri. Helal olsun diyoruz. Ben de ufaktan da sevdiğim için birazcık toprak işleriyle uğraşacağız bakalım. Nasıl olacak? Teyzem söyle, ne yapayım?
Neden şurayı?
Şuraya mı?
He?
Şuraya mı yapayım?
Ha şu geride burayı.
Şu ağaç, aşılı ağacın oraya mı diyorsun? Aa, mantar çıkmışız orada.
He?
Mantar var burada.
Evet.
Aa,
Tam oraya sakınmayın.
anam. Düşüyordum. Ne mantarı bu?
Ben bilmiyorum.